Neticede işte biz o şuura dönmedikten sonra güçlenemeyiz. O şuura döndüğümüz zaman önümüzdeki düşmanın önemi yok. Neden? Allah bizimle çünkü. Subhanahu ve Teala. Donanımımızı sağlarız. Allah 1'e 10'a kadar izin verdi Müslümanlara. 1'e 10'a savaşabilirsiniz. Allah sizinle Celle Celaluhu. Onun için 1'e 10 savaştılar. Karşılarındakileri yıktılar, mahvettiler, bitirdiler. Allah onlara zafer verdi. Şimdi içimizde istediklerini yapıyorlar, biz hiçbir şey yapamıyoruz. Ya o kadar enteresan, o kadar acayip bir durumdaki insanlar. Avrupa'ya hayran oluyorlar. Avrupa'daki harikalıklar, Avrupa'daki bilmem gelişmişlikler vesaire anlatıyor, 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 bitiremiyor. Biz Osmanlı'ya dönelim desek, Osmanlı'ya dönmek gericilik oluyor. Fakat dünya genelinde şu an bir ülke, İsrail denen zalim ülke, çocukları öldürüyor. Kadınları öldürüyor, yaşlıları öldürüyor, savaş etmeyen mazlumları öldürüyor. Yarısından çoğunu da, belki de yarısı kadarını da hapse atıyor. Hapiste onlara tecavüz ediyor. Videolarla sabit bunlar. Gözüküyor yani. Bak bize Osmanlı kültürünü istediğimiz için gerici diyorlar ya bakın. Bunu yaptıran adam Amerika'ya gidiyor. Amerika'da bunu ayakta alkışlıyorlar. Şimdi Osmanlı kültüründe yetişen bizlere söylüyorum. Ya bunlar taş devrinde yaşayan tipler ya bunlar. Kültür görmemiş. Ahlak görmemiş. Vicdan hiçbir şey yok. Çocuk öldürüyor bu. Çocuk öldürme ibadet biliyor bu. Kadın öldürüyor. Kadına tecavüz etmeyi ibadet biliyor bu. Bunları yapıyor. Ondan sonra diyebilirlerdi ki bu İsrail'in başkanı canım. Amerika'nın, Avrupa'nın bununla ne alakası var? Bu başkan Amerika'ya gidiyor. Herkes bunu ayakta alkışlıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Biz Orta Çağ karanlığındaki zihniyetiz. Hayvanlar nasıl böyle bir sürüye bir hayvan hücum eder, oranın başını öldürür, sonra bütün orayı teslim alır, istediğini yapar. Aynı hayvan kanunlarını biz uygularız, öldürürüz. Belgeselleri seyretmişsinizdir. Bir aslan, bir aslan sürüsündeki başı öldürdüğü vakitte gider oradaki bütün yavruları da öldürür. Daha önceki aslanın yavrularını da öldürür. Aynı işte böyle hayvanca bir şekilde yaşarız biz diyorlar. Yaşatanları ayakta alkışlıyorlar. Biz diyoruz ki biz İslam kültürüyle büyüdük. Biz Osmanlı torunuyuz. Biz bize silah çekmeyene savaşmayız. Biz kadına dokunmayız. Çocuğa dokunmayız. Biz böyle üstün ahlaklıyız. Adam bize gerici diyor. Ne kadar çarpık bir düzende yaşıyoruz yani.
Fakat komik olan ne biliyor musunuz? Müslüman kalkıp da onun sözüne bakıyor ya. Bir deli gelip sana aklı çalışmayan 2-3 lakırdı etse oraya kafayı takar mısın sen? Kafası basmayan insan dersin yani. Bu tipler de kafası basmayan tipler. Onların sözüyle yol alacak değiliz biz. Biz Alparslan Cennet Mekan Hazretleri'nin söylediği söz ile gideriz. Biz Efendimizin sünnetine tabi oluruz. Bizim devletimizin kuvveti Resul-i Ekrem'in sünnetine aykırı olan şeylerden uzak durmamızdan gelir. Bidatlardan uzak dururuz biz. Biz yönetim sistemimizdeki en üstte Allah ve Resulünü koyarız. Onlar ne söylerse onları yaparız. O minvalde yürüdüğümüz için Allah Bizans'a karşı bize galip kıldı. O minvalden şu an çok uzak olduğumuz için reziliz maalesef. Kimse kusura bakmasın. Bizim ortamızda adamlar Müslüman kardeşlerimizi eziyorlar, parçalıyorlar, mahvediyorlar. Bizim memleketimizde İslam'ı değerleri hiçe sayabiliyorlar. Onun için Allah bize dua ederken öyle söylüyoruz. Şanlı ecdadımız Osmanlı devrindeki heybet ve itibarımızı geri versin Rabbimiz Celle ve Ala. Tekrar İslam'ın halifeleri olalım ki bu zilletten kurtulalım. Bu zillet ve meskenetten kurtulmak ancak ve ancak Allah ve Resulüne sağlam ittibayla olur. Yok ondan şunu alacağız bundan. Ya 100 senedir ondan bundan alıyorsunuz zaten. İlim ilim deyip rezalet alıp mahvediyorsunuz ortalığı. Nerede bir uyuşturucu var hop burada çıkıyor. İçki hemen hop burada çıkıyor. Nerede bir pislik var hemen hop buraya geliyor. Anında alınıyor yani.